Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber bir güneş etkinliği yapacağız. Güneş etkinliğimiz için gerekli olan malzemelerimiz bir tane sarı karton, iki tane farklı büyüklüklerde daire şekli, makas, A dört kağıdı, yapıştırıcı ve bir tane de tahta kalemi. Evet, kartonumuza büyük olan daire şeklini yerleştirip çiziyoruz. Sonrasında içine küçük olan daire şeklini yerleştirip çiziyoruz. Ve bu dairenin büyük olanının dışında dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Evet, daire şeklimizi kestik. Şimdi içeri içerideki daireye gelecek şekilde uzun şeritler halinde dışından kesiyoruz. Evet, son çubuğumu da kestim. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir şekil çıkıyor. Sonra buradan bir tanesini alıp bir tanesini bırakacak şekilde ortada birleştiriyoruz. Evet, aldım, birleştireceğim. Bir tanesini bıraktım, diğerini aldım. Bir tanesini bıraktım, bir tanesini aldım. Evet, böyle bir şekil çıktı. Güneşimiz oluştu. Şimdi bir A dört kağıdına gözlerimizi çiziyoruz. Evet, benim gözlerim hazır. Gözlerimi ekledim. Ben bir de güneşime ağaç çizmek istiyorum. Evet, bakın size gülümseyen bir güneş. Hoşçakalın.